Bugün buraya kar yağdı. Günaydın. Gidiyoruz buradan. Ayvalık'taki ilk maceramıza elveda deyip ikinci maceramıza başlıyoruz.
Sezon.
Evde şu anda bu halde. Engin tablolarımızı astı hemencecik. Bunlar da buraya güzel oldu. <laughs> Sonrasında da böyle evin tam anlamıyla yerleşmiş halinin bir ev turunu yaparız. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Günaydın hepinize, ya da hangi saatte izliyorsunuz bilmiyorum ama bizim için günaydın oldu. Ee, şu an evde nakliye firması var.
Evet.
Taşınma işlemimiz gerçekleşiyor. Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın yirmi biri ve saatlerimiz şu anda dokuz buçuk. Evi topladılar, bitti bile.
Evet, alt kat bitti, üst katta kaldı. Ben az önce bir tur çektim zaten, gösterdim. Oraları sen kesit kesit koyarsın.
Evet, o, oraları zaten çektim Ervito.
Evet, kar yağıyor, ondan da bahsettim.
Ha, evet.
Evet, az önce böyle bir kar atıştırdı. Hala minik minik atıştırıyor ama Ayvalık'ta ilk kez şahit oluyoruz. Bu bizim için de güzel bir anı olarak kalsın istedik.
Ha.
Ee, böyle durumlar. Ee, ben bu odayla yatak odasını gösterdim. Aşağıyı da birazcık çektim ama şu an çok koşuşturmamız olduğu için de açıkçası çok detaylı burada çekim yapamıyoruz.
Hmm. Ya eve geçtiğimizde yaparız.
Ee, evet.
Bir de evini orada indirirken çekeriz işte.
Aynen. Sonra zaten yerleşme kısmı bizde. O zaman daha detaylı sizler için video çekmiş oluruz.
Evet.
Ee, böyle.
Evet, o zaman devam edelim işimize.
Evet. Hadi.
Aşağısı toplandı, bitti bile.
<laughs> Hadi bakalım. Ben hala uykulu gözlerle.
Hadi be.
<laughs> Şuna baksana Engin Toy'a. <laughs> Bu kargaşada top bulup topla oynuyor. Oynuyor. Koş yakala. Hadi. <laughs> Ya evin küçük bebesi gece bizimle kaldı. <laughs>
Evet, bu gece kıyamadık onu dışarıda bırakmaya.
Çünkü çok soğuktu ve akşam da böyle ısınsın diye biraz eve almıştık. Sonra kıyamadık, bizimle uyudu. Ee, o da bize alıştı ama biz siz ne yapacak bilmiyorum. Ne yapacak?
Yapacak bir şey yok artık. Yasemin ablam burada.
Evet. Yasemin abla sağ olsun hepsine bakıyor zaten. Evet, eşyalar gidiyor.
Bu arada.
Tipe bak, <laughs> şaşkın. Şşt, ne oldu? Boş kaldı burası bir.
Hiç korkmuyor ya.
Diyor ki burası benim ilk geldiğim ev değil galiba <laughs> falan yapıyor şu anda herhalde. Ee, kamyon hemen şurada, kapı kenarında zaten şimdi taşınıyorlar diye çok şey, eşyaları taşıyorlar diye çok gösteremiyorum ama. Ee, hızlı hızlı gidiyor her şey. Bir tek yukarıda karyola ve dolap kaldı sökülecek. Birçoğu çıktı aradan.
Korktum ya. <laughs> Öyle. Sen ne diyorsun bakalım bu duruma? Güzel ve hızlı gidiyor.
Ben ne diyeyim?
Saat kaç? Hemen söylüyorum. Durum bildirimi yapıyoruz. Saatimiz on.
Saat on.
Zaten kaç? dokuzda geldi. dokuz, sekiz buçuk.
dokuz, dokuz,
dokuza doğru. dokuza on kala falandı.
dokuzda geldiler ya. dokuzda geldiler.
Evet. Kestiremedim.
Çünkü dokuz buçukta video çektiğimizde yarım saat oldu demiştik.
Gel bakalım dışarıya. Öyle mi?
Evet.
Şu tarafa gidelim, oradan çek. Engin Tom motorunu böyle çekmişsin.
Evet, motorum da bu arada çok kirli.
<laughs>
Çünkü buralar çamur.
Hmm, vallahi taşınmaktan yana bir sıkıntı yok da. Ben öbür evi düşünüyorum asıl, çünkü orası var ya çarşamba pazarına döndü. Dün biz evde artık ne kadar böyle e, kalan böyle koca poşetleri, işte kıyafetler falan vardı içinde. Onları falan götürdük. Hepsini de salona yığdık. Şimdi önce gidince onları oda oda böleceğiz. Ondan sonra yerleşeceğiz herhalde. Nasıl olacak bilmiyorum artık. Böyle kamyon yükleniyor işte. Gidiyoruz buradan. Ayvalık'taki ilk maceramıza elveda deyip ikinci maceramıza başlıyoruz.
Sezon iki ha.
<laughs> Evet, bizim için ikinci sezon başlıyor.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Öyleymiş kısmet. Burayı ayrı bir seviyordum tabii ki. Böyle yeşilliğini, bahçesini falan filan. Baksana hala buralar pıtır pıtır sarı sarı çiçeklerle dolu. O yüzden ee, biraz buruk ama bir o kadar da heyecanlıyım. Engin biraz daha bence ev konusunda şey, çünkü birkaç gün önce de söyleniyordun ya. Ya bu ev başkaydı ya falan diye.
Ya şöyle, hem ilk olması itibariyle hem de bu böyle daha böyle ne bileyim bana daha samimi bir evmiş gibi geliyor.
Evet.
Ya da işte alıştığımız için öyle geliyor. Oraya da alışırız ama dün mesela arkadaşlarımız gördüğünde onlar oradaki evimizi daha çok beğendiler.
Evet.
İşte kendine ait bir arsanın içinde olması tabii ki bir avantaj.
<laughs>
Bakalım, görelim. Yani bizim sağımız solumuz belli olmaz. Her yer yani bir, ben çok bağlanan bir insan da değilim ya bir, bir, bir yere.
Aynen. Aynen. Orayla ilgili de e, var aklımızda bazı planlar. Zamanla olursa size zaten anlatırız.
Olur olur.
Bakalım.
Hepsi olur.
Kısmet her şey. Öyle güzel şeyler bizi bekliyor diyelim. Engin To, hazırlanıyorsun. <laughs>
Evet. Şimdi bir parti gideceğiz.
Evet.
Sonra geri geleceğiz. Bir parti daha gidecek. Aa, sen bu arada burada kalıp çocukları içeri alırsan çok iyi olur.
Evet, bizim çocuklarımız dışarıdalar.
Bak Mazlum burada. Zaten içeri girmeye çalışıyor.
Evet, korktuğu için biz onu bahçeye saldık da acıktı, şimdi içeri girmeye çalışıyor. Herkes gidince onu ben içeri alacağım. Engin To da gelip beni alacak.
Aynen öyle. Ben şimdi gidiyorum.
Giriyor şu anda mazlum. Evde şu anda bu halde. Neler kaldı? Yatak, yatak başlığı. Burada yemek masamız, boy aynamız, bisiklet, bahçedeki mobilyalar kaldı. Bahçedeki mobilyalar kaldı. Bunlar araca sığmadı. O yüzden bir tur daha yapılacak. Ee, birazdan gelirler. Engin önce beni alacak çünkü e, öbür eve eşyalar nereye yerleşecek göstermem gerekir. Burada da aynamız kalmış. Yeni evdeyiz.
Yeni evdeyiz.
<laughs> Biraz perişanız ya. Biraz değil, bayağı perişanız. Halimiz çok fena. Ee, burada bu evden kalan eşyalar e, var. Bunlar depoya gidecek. Bazıları bu kullanım dışı artık <laughs> çöp. Kırıkmış zaten. Perişanız ya. <laughs>
Evet, ev şu anda felaket durumda ama toparlanacak.
Evet. Toparlanacak. Mutfak şu an böyle.
Mutfak böyle. Salonu görelim.
Sonrasında salon şöyle hemen göstereyim. Bunlar bunlarda hep kıyafetler vesaireler var. Ee, bu koltuk kurulduktan sonra üstüne alıp daha sonra da yukarı çıkacak dolap kurulduktan sonra. Engin to- tablolarımızı astı hemencecik. Bunlar da buraya güzel oldu.
Evet.
<laughs>
Şöyle.
Evet ama televizyon gelince belki şey kalabilir. Biraz daha yukarı asmak gerekebilir.
Ha, bakarız belki ona vidaların yerini değiştiririz.
Ee, dolapla ilgili birazcık sıkıntı yaşadık. Gardırobumuzla ilgili. Üst katın tavanı bayağı alçakmış bu arada.
Ya da bizim...
Dolabımız yüksekmiş.
Evet.
Bence tavan alçak. Bilmiyorum. İkisi de olabilir.
Tavanda çap var bu arada.
Evet, böyle eğimli.
Aynen.
Bir, bir şeyler oldu. Sadece tek bir duvara koy, koy, koyabiliyoruz.
Koyabiliyoruz.
<laughs> Yoruldum artık. Böyle dışarıda sandalyelerimiz var. <laughs>
Şöyle gözükmüyorlar şu anda ama neyse, ters ışık oldu.
Evet, bu T V ünitesi de buradan çıkacak. Ya bu kalabalık çıkınca onu da yine e, yan daireye alacağız.
Ha, o da evet.
E,
Onu yan daireye alamayız. Yan dairenin T V ünitesi var sanırım.
var. İki tane olsa olmaz mı?
Demon yani şey yaparız.
Bilmiyorum, bakacağız.
Sökeriz olmazsa.
Üst kata bakalım mı?
Onu bakalım.
Gel bakalım. Enerjim de biraz azaldı, yorulduk. Evet. Burası Engin Tom'un odası. Henüz düzenlenecek. Böyle olduğuna bakmayın.
Benim oda minicik oldu.
Zaten
Zaten kullanmıyordum.
hayır, zaten bu ev böyle yerleştikten sonra bir ev turu illaki gelecek. Son hali.
Bir şey diyeceğim. Bu buraya hiç olmadı ama.
O oraya olmadı tabii ki kaybı. Masa oraya olmadı çünkü. Bunu böyle koyarız da bakacağız.
Bakalım.
Sen istedin bu odayı balkon var diye kuzum.
Öbür oda çok küçük zaten.
Oraya öyle mi? Tamam, oraya da bakalım.
Öbür odada bir şey yok.
Burada bir tane dolabımız var. Evin kendi dolabı bu.
Yani bunu bırakacağız.
Ee, bu burada kalacak. Buraya tekli yatak gelecek.
Bir şeyler yapacağız ya.
Olur olur.
Evet.
Çok bir şeyimiz kalmadı ya. Bir saat iki saate
Evet. Evet, ondan sonra yerleştirmeye başlayacağız. Oraları çok fazla çekip sizi de sıkmak istemiyoruz. Zaten sonrasında da Allah dolap gidiyor.
bir ev turu yaparız en son ya.
<laughs> Sonrasında da böyle evin tam anlamıyla yerleşmiş halinin bir ev turunu yaparız. Merak ediyorsunuzdur. Ben de merak ediyorum. Çok güzel olacağını düşünüyorum.
Ben de merak ediyorum. Evet.
Bakalım, güzelleştireceğiz birlikte.
Tamam, o zaman ben aşağı iniyorum. Kamerayı da sana teslim ediyorum.
Ha.
Bak bana bana seslen.
Koş. <laughs> Neredeyim bir saniye.
Geldim.
<laughs> Engin'i çağırdılar hangi eşya nereye koyulacak falan diye. Şimdi ben de gideyim, biraz yardım edeyim.
Bu benim odaya girecek ama.
Bir bakayım neler var. Sonra devam ederiz.
Hayatım.
Geldim.
Şu Evet Mervito, geçmiş olsun.
Yani henüz geçmiş değil ama olsun bakalım Engin To.
Yani nakliyeciler gittiler en azından.
Evet, bizi bu halde bırakıp gittiler. Halimizi göster.
Şu halde bıra- bırakıp gittiler tam olarak. Yani öyle demeyelim de şimdi nakliyeciler bir şey yapmış gibi.
Ay yok. Çok şey yaptılar yani, sağ olsunlar.
Ee, evet bu arada gerçekten çok ilgililerdi.
Evet.
Ee, biz istedik hani siz kaba eşyayı yerli yerine koyun, montajlarını yapın.
Gerisi bizde dedik.
Aynen, bunlar zaten bizim şahsi kişisel eşyalarımız yani. Odalara dağıtılacaklar.
Hı hı.
Ee, onlar yapması gereken her şeyi yaptılar fazlasıyla. Bizde iş, değil mi?
Aynen öyle. Evi kolileyip e, getirmek, taşımak yeterli değilmiş. İşin büyük bir kısmı zaten mobilyadaymış. Özellikle dolap, yani yatak odası bizi bayağı uğraştırdı. Böyle o dolabı da oraya bir şekilde sığdırdık. Çünkü tavanımızda böyle bir eğim varmış. Ee, sadece bulunduğu yere oldu yani.
Vallahi üstümden tır geçmiş gibi hissediyorum. Sanki ben taşımışım gibi.
Yani ben henüz o kadar çok yorulmadım da şimdi işin büyük bir kısmı Mazlum'u ve Kara Murat'ı evde bıraktık. Ee, boş evdeler şu anda. Onları bir anda buraya getirmedik ne olduğunu şaşırmasınlar diye. Onlar da şu an o boş evde şaşkınlar aslında. Ne, ne oldu, bizim eşyalarımız nerede der gibi bakıyor çocuklarım. Ee, birazdan işte onları alacağız, buraya getireceğiz. Bu kargaşanın içine de getirmeyi çok istemezdim ama maalesef gelecekler. Çünkü orası artık buz gibi oldu. Burada biraz ısınsınlar. Böyle Engin Tom, bunları gösterdik mi biz az önce hatırlamıyorum ne çektik ama Engin Tom maymunlarımızı astı.
Hayır. Evet, şöyle göstereyim hemen.
<laughs> Çok da güzel oldular. Orada çivi varmış.
Yani enteresan bir şekilde orada aynen yan yana takılı iki tane çivi vardı. Ben, demek ki orada onlar da tablo falan bir şey asmışlar ki.
Belki de evet.
Ee, ve hi-, yani çok da böyle hizalıydı.
Denk geldi, güzel oldu. Bu eve kısmetmiş bunları asmak.
Evet. Yani Bakırköy'deki evimizde de güzel duruyordu.
Orada neredeydi?
Salonumuz da arkamızdaydı.
Ha evet. O kadar unutmuşum ki.
Koltuğumuzun arkasında. Oho, evet.
Neyse şöyle göstereyim, sonra da kapanışı yapalım. Çok da uzatmayalım. Daha sonrasında zaten oraya geçeyim ben.
Yani geçsen iyi olur, ben düşeceğim yok.
<laughs> Gel dikkat et. Bu haldeyiz. Dolabımız burada. Bunu işte iki üç saat çalıştırmayın dediler. O birazcık bekliyor. İşte ben önce şey düşünmüştüm. İçindekiler erir mi falan ama o kadar soğuk bir günde taşındık ki buraya, bugün buraya kar yağdı.
Evet.
Yani şöyle atıştırdı. Ayvalık'ta kar görmek de nasip oldu. Ee, sabah nakliye geldiğinde yani eşyalar taşınırken görmüştük. Hatta story'de attım onunla ilgili. Ee, böyle içindekiler erimedi. Dediğim gibi hava çok soğuk. Hemen yine içine attım, hala iyi durumdalar. Böyleyiz. Bu işin içinden nasıl çıkacağımızı gerçekten bilmiyorum.
Şöyleyiz. Yani <laughs> mutfağa bakar mısın? <laughs> Bunun burada ne işi var ya?
<laughs> Herkes bulduğunu bir yere bıraktı. Neyse onları yavaş yavaş götüreceğiz.
Çık bakayım, başka enteresan ne var? Bakayım şöyle.
Enteresan ne var?
Başka enteresan mutfakta.
Onlar var sadece.
Ha iyi. Çünkü bir ara ütü falan gördüm oralarda ben.
Onları çıkardım ben.
<laughs>
İşte burada makyaj fırçalarım falan vardı, onları çıkarttım. <laughs> Yani her yer her yerde dediğim gibi ilk işim yatağı ve e, dolap eşyaları falan asmak olacak. Ondan sonrasına işte bakacağız, bilmiyorum nasıl üstesinden geliriz.
Çıkalım mı yukarıda bir görmek, göstermek ister misin?
Hadi kısaca orayı da gösterelim. Ondan sonra da zaten kapanışı yaparız. Bu merdivenin e, darlığından çok korkuyordum. Hani eşyalar nasıl taşınır falan ama çok güzel taşıdılar. Hiçbir şey zarar görmedi. Şöyle yatak odasının son hali.
Evet, bu arada bu dolabı da bence bir tek bu tarz bir usta toplardı yani.
Evet. Şu, aa,
Titiz bir ustaya denk geldik.
ne buldum? Perde sıkıştırma şeyi bir şeyi.
Stoper.
Neyse, e, benim aklımda aslında bu dolap burada olacaktı. Göster istersen Engin Tom.
Şu anda
Dolabın yeri burasıydı zaten, aklımdaki yeri ne oldu ama biraz kapının girişini tabii ki.
ama şöyle sıfır sıfır oldu arkadaşlar.
Evet, yani üç parça burada kalsın, iki parça diğer odalara mı koyalım dedik ama tavan yüksekliği her odada aynı değil. O yüzden diğer odalara da olmadı. Neyse böyle aksilikler yaşandı ama neyse ki sıkıntısız atlattık. Yatak da bu tarafa koyma niyetim vardı. Hani başlık duvar tarafında olsun diye ama e, o zaman da bu giriş çok sıkıntı olacaktı.
Evet, yani şöyle labirent gibi olacaktı. Buradan girdiğiniz zaman arkadaşlar şurada yatak olduğunu düşünün.
Böyle gelip
Yani buradan böyle dönecektik. Buradan böyle dönecektik. Yani oradan balkona gidebilirdik.
balkona öyle gidebilecektik.
Saçma olacaktı yani.
Evet, o yüzden yani pencerenin önünde tabii ki çok içim sinmedi.
Yo, bence güzel oldu ya. Bir kere de pencere önünde olsun. Ne olacak ki?
Hmm, uyandığımız gibi gözümüze ışık gelecek, bilmiyorum. Gerçi burada da olacaktı ama neyse.
Yani
Ona bakarız, belki çeviririm falan diyormuşum. Bilmiyorum.
ya bakarız ya, çok da dert değil.
<laughs> İşte bu konsolu buraya koyduk. Makyaj masamız camın önünde oldu ee, falan filan. Burası da böyle. Hemen buraya da geçelim. Burası misafir odası gibi olacak zaten. Öyle düşünmüştük ve planlamıştık. Engin çalışması, çalışma odasındaki nefret ettiği yatağımızı artık ondan ayırdık. <laughs> Artık burada.
Evet. Zaten benim odamda olma ihtimali de yok artık.
Evet, böyle daha iyi oldu. Hem gelen insanlar da daha rahat edecekler. O yüzden güzel. Bu dolabı da evdeydi zaten, çıkartmadık. Yine içine bir şeyler koyarız. Engin dolabı henüz burada. Onlar yerleşecek.
Ee, orada kalacak gibi gözüküyor.
Öyle mi?
Çünkü ee, ta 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 ta.
Yer yok gibi. Hello. Evet, burayı Allah'a emanet ettik arkadaşlar.
Burası gerçekten Allah'a emanet arkadaşlar.
<laughs> ee,
Şöyle kapı girişinden itibaren böyle benim çalışma odamsı.
gibi.
Tam oda da değil.
Evet. Bu arada senin üç D yazıcın balkonda kaldı hayatım. Onu içeri alalım.
Alırız.
Yağmur yağar falan, sıkıntı olmasın.
Alır. Yalnız.
Böyleyiz. O zaman kapanışı yapalım. Bizden bugünlük bu kadar.
Biz.
Bizden.
Biz de.
<laughs> Ee, çok güzel bir aydınlık bir evimiz var artık.
Evet. Fazla aydınlık.
Güzel. Öbür taraf biraz karanlıktı. Üst kat güzeldi de alt kat karanlıktı. Burası güzel.
Burası evet. Daha çok pencere, daha çok şey.
Evet. Hadi gel.
Ee, geleyim mi?
Gelmiyor musun?
Kapattın gibi.
Ben mi kapatayım?
Kapat hadi, bugün de sen kapat.
Peki. Pekala. Neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videoları beğenmeyi, bize yorum yapmayı, bize fikir vermeyi e, unutmayın. Yorumlarda e, böyle paslaşalım. Sizin fikirleriniz bizim için e, güzel ve önemli. Ee, Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Çok seviniriz. Günlük ve anlık böyle her şeyi oradan paylaşıyoruz genelde. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.